İsrail-Hamas çatışmasının 45. gününe girilirken Filistin'de binlerce kişi hayatını kaybetti. Bu katliamı durdurmak isteyen Arap ülkeleri bir bir harekete geçerken Yemen'den bir hamle geldi. Geçtiğimiz haftalarda Yemen'in kuzeyinde iktidarda bulunan Ensarullah grubunun lideri Abdülmelik el-Husi, Gazze şeridindeki Filistinli gruplara destek sağlamak için Kızıldeniz'deki İsrail gemilerine saldırı tehdidinde bulundu. Husi lideri İsrail gemilerinin saklanmaya dahi fırsat bulamayacağının altını çizerken hiçbir şekilde tereddüt etmeden onlara saldıracağız demişti. Dün uluslararası basında çıkan haberlerde Yemen'deki İran destekli Husilerin İsrailli bir şirketin ortağı olduğu gemiyi Kızıldeniz'de ele geçirdiği bildirildi. Ele geçirilen Galaxy Leader isimli gemide 22 mürettebat bulunduğu öğrenildi. Gemide ise İsrail vatandaşı bulunmuyor. Yemen Silahlı Kuvvetleri Sözcüsü Tuğgeneral Yahya Sare ise yaptığı açıklamada Filistin'in savunmalarının kutsal görevleri olduğunu ve her şeyi yapmaya hazır olduklarını söyledi. Binlerce Yemenli askerleri Filistin'e göndermek istediklerini ancak oraya ulaşmanın yollarını aradıklarını dile getirdi. Husi ayrıca İsrail'in katliamı durana kadar İsrail'e füze atmaya devam edeceklerini ekledi. Husiler insansız hava araçları ve balistik füzelerle İsrail'i geçtiğimiz günlerde vurmaya başlamıştı. Diğer yandan Husilerin sözcüsü Muhammed Abdüsselam, Arap ve İslam ülkelerine Siyonist rejimin işlediği katliamlara karşı asgari derecede sorumluluk üstlenmeye çağrı yaptı. Bu dünya kendi halklarına ve davalarına saygı göstermeyenlere saygı göstermeyecektir diyerek İslam dünyasına atıfta bulundu.